Vizyon gözlüğü bin aboneye çok çok yaklaştı. Ne olacak ki bin abonede? Sen sadece izle ve müziğin keyfini çıkar. La Casa de Papel'in ikinci sezonunun incelemesine hoş geldin. Bu videomuzda dokuz bölümü dokuz günde inceleyip her bir bölümü inceleyip direkt karşınıza incelemeyle geleceğim. O zaman videomuza başlayalım. Birinci bölüm, bu bölümde Berlin ve Denver'ın rehinelere aşık olması ve onlarla uğraşması ve bizim ekip tarafından bunun karşı çıkılması
Stockholm sendromu bir rehinenin kendini rehin alana hayranlık duyması demek.
bu bölümde işleniyor. Bir taraftan bu işlenirken diğer taraftansa profesörün rehin alındığı, yani profesörün rehin alındığı derken Bruno'nun yanında normal saatten daha fazla durması ve ekibin rehin alındığını düşünmesi sonucunda ekipte ayrılıklar oluyor.
Hayır, asıl profesör altı saat içinde aramazsa durumumuz kritik olacak.
Ve en sonunda Berlin'i tutukluyorlar.
Ve ben de yapmam gerekeni yaptım.
İkinci bölüme geldiğimizde bu bölümde şunu fark ediyoruz. Profesör polislerle uğraşıyor çünkü polis memuru dövdüğünden
İn hemen arabadan.
Alberto bak, seni öyle bir benzetirim ki bugünün hangi gün olduğunu unutursun.
hapis cezasına çarptırılmak istiyor.
Polis memuruna saldırdı. Parmak izini alıp nezarete at.
Diğer tarafta ise Berlin'le Tokyo arasında uyuşmazlık oluyor.
Bu ne biliyor musun?
Benim ilacım.
Şimdi şöyle bir olay düşünün. Size iki tane tercih hakkı sunuluyor. Bir tarafta Berlin var, diğer tarafta Tokyo var ve siz çoğunluk olarak Berlin'i seçiyorsunuz. Ancak Tokyo bunu kendine yediremiyor ve Berlin'i zorla tutsak ediyor.
Bakıyorum oylamayı kaybetmeyi pek hazmedememişsin Tokyo.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Eğer ki oylama yapıyorsanız oylamanın kazanını kaybeden kişi eziyorsa, onu zorla tutsak ediyorsa neden oylama yapıyorsunuz?
Burada kurallar var. Oylama yaptık ve o bunu kabul etmedi.
Bunun sonucunda tabii ki de dışarı gönderiliyor.
Ben Berlin bana hak ettiğim cezayı kesmişti.
Korkma.
Rio ise çıldırıyor.
Size bol şans.
Şimdi senden Vizyon Gözlüğü'ne abone olmanı isteyeceğim. Çünkü ben bilmediğim için seni çağırdım. Kalite vizyon demek. İzle ve kendin gör istersen, mükemmel. Üçüncü bölüme geldiğimizde bu bölümde şunu fark ediyoruz. Profesörün olmaması grup içinde büyük anlaşmazlıklar ortaya çıkarıyor.
Tabii ki Profesör Berlin. Ortalarda yok. Bir tek sen varsın. Ama bu işte lider o.
Hani ilk başta Tokyo ile Berlin arasında bir uyuşmazlık olmuştu ya. Şimdi ise Nairobi'de katıldı. Tokyo'yu dışarı göndermesinden dolayı
Tokyo'yu polise verdi.
karşı karşıya geldiler ve tabii Rio çıldırdı demiştim bundan önceki bölümde.
Nasılsınız bakalım rehineler? Bir milyon avrolarınızı, çünkü o parayı alamayacaksınız.
Çok büyük bir hainlik yaptın Rio.
Gitti rehinelere gerçekleri söyledi. İnfaz ediliyordu ancak Nairobi son anda Yönetime el koydu. Bunu zaten profesöre de söyledi. Artık yönetim bende dedi.
Profesör, ben Nairobi.
Berlin biraz rahatsız. Bu yüzden şu andan itibaren yetki bende.
Profesör ise polis memurlarının elinden kurtuldu Raquel sayesinde.
Ne yapayım, ben de ona şöyle sağlam bir geçiriverdim.
Orada bir de Muhammed Ali'ye gönderme yaptı.
Şey, bir Muhammed Ali değilim tabii ama...
Şimdi ben bu diziyi incelerken hep konuyu anlatıyorum, eleştirmiyorum gibi gözükebilir. Ancak dizide şöyle bir mantık var. Ben neyi eleştirmek istesem, mesela örnek olarak diyorum ki bunlar hani Tokyo ile Berlin arasında bir uyuşmazlık ve Berlin'le Nairobi arasında bir uyuşmazlık oluyor ya. Diyorum ki bunlar birbirleriyle uyuşmazlık, kavgalar oluyor da bu rehineleri kim tutuyor veya rehineler kaçmaya hiç mi yeltenmiyor diye soruyorum. Ancak dizinin yönetmeni bana cevabını veriyor.
Yeter de artar bile.
Ona bakacağız.
Bundan dolayı da cevabını aldığımdan dolayı eleştiremiyorum. Dizide neyi sorsanız cevabını alıyorsunuz. Zaten cevabını alamadığım soruları ise şunu anlamadım, bunu anlamadım diyerek eleştirmeye direkt koyuyorum zaten ben. Ancak dizide neyi düşünsen, neyi sorgulamaya çalışsan, eleştirsen cevabını dizinin yönetmeni veriyor. Mantıksız da olsa, cevaplar saçma da olsa veriyor. Ama şimdi diziyi de incelerken şimdi neyi eleştireyim? Desem ki a bankaya girmişler. O zaman her diziyi eleştirmek gerekiyor. Her filmi eleştirmek geliyor, gerekiyor. Yani biraz da mantıktan uzak durmak gerekiyor dizileri incelerken. O yüzden göze çok çarpmadığı sürece sorun etmiyorum. Sizi de anlayacağınızı düşünüyorum. Eğer gözüme çok çarpan bir detay olursa eleştireceğim yine. O zaman dördüncü bölümün incelemesine başlayalım. Dördüncü bölüme geldiğimizde profesörle Murillo telefonla birbirlerini arıyorlar. Birbirlerine soru soruyorlar. Bu kanalı ilk takip ettiğin zamanları hatırlıyor musun?
Tabii hatırlıyorum. Bunu unutamazsınız değil mi?
Bir kez açıklama yapıyorlar. Farkındaysan bu kanalın takipçileri yakışıklı ve güzel insanlardan oluşuyor.
Evet, sanırım haklısın.
Ve bunu iki üç kez tekrarlıyorlar. Ve bu döngü iki üç kez tekrar ettikten sonra siz diyorsunuz ki artık acaba bir soygun dizisi mi izliyoruz yoksa başka bir şey mi izliyoruz derken dizinin yönetmeni asıl konuya o anda odaklıyor.
Size bilgi vermek için aradım.
Tabii canım, dizide bu soru sorma mevzusu sürekli tekrarlanıyor ve bu bir kez olmuyor ha. Bir kez soru sorayım sonra cevaplasın bitmiyor. Bir kez soruyor, iki kez soruyor ve bunu birden fazla kez tekrarlayınca ister istemez sıkılıyorsunuz. Bu bölümde rehinelerin kaçma planları yapmaya çalışıyorlar. Kaçmak istediklerini, çünkü onlar da farkında oradaki insanların gitgide zayıfladığının
Burada daha ne kadar böyle hiçbir şey yapmadan duracağız? Soyguncuların giderek zayıf düştüğünü görmüyor musun?
ve aralarındaki Rio ise bunlara taktik veriyor. Kameramanlar içeri girdi, Berlin'e röportaj falan verdiler.
Teslim olmaya mı karar verdin?
Açıkçası kaybettiğimizin farkına vardık.
Berlin'in amacı ne derseniz tabii ki de duygu sömürüsü yapıp acındırarak halkın desteğini yanına almak. Ve bizim Raquel Murillo yine profesörü yakalamak için, dışarıdaki adamı yakalamak için tuzak kurdu. Ancak Bizim tabii ki de ekip bunu fark etti, plan olduğunu.
Komadan çıkmış.
Amaç kurbanın komadan çıktığını söyleyip işi bitirmen için seni oraya çekmek. Ancak filmlerde işe yarar.
Beşinci bölüme geldiğimizde bu bölümde Rio'nun rehinelere kaçış planı sunması üzerine rehineler kaçmaya yeltendi. Arturo başta olmak üzere.
Arturocuk. Filmleri sevdiğini biliyorum ama korkarım bu filmin sonu kötü bitecek.
Ancak bizim ekip tarafından Rio Berlin'e söyledi, kaçacaklarını söyleyince
Kaçıyorlar. Kaçıyorlar.
Kim?
Kim?
Rehineler.
ancak oradaki onların içindeki Monica Arturo'yu durduran kişi oldu. Ve şunu söylemem gerekebilir. Abi, Nairobi ile Berlin'in beraber oldukları yer gerçekten mükemmeldi.
Kimse kapıyı açmayacak.
Nairobi demişken başa kendisi geçmişti ya. Ancak baktı ki işleri yürütemiyor.
Berlin'den kurtarmaya çalıştım.
İşlerin tamamını Berlin'e tekrardan devretti.
Tekrar başa geçmeme hazırız sanırım, değil mi?
Al senin olsun.
Kim ne derse desin, bu dizideki en iyi lider kesinlikle Berlin'dir. Pedro Alonso resmen Berlin karakterini oynamamış, bizzat kendisi yaşamış dizide. altıncı bölüme geldiğimizde Profesör Raquel Murillo tarafından sorguya çekildi ve elinden kurtuldu.
Ama hayır. Hayır, bunu yapmazdım.
Tokyo darphaneye tekrardan girdi ve bunun sonucunda Moskova vuruldu.
Moskova!
Moskova!
Şimdi siz yeni bir bölüme geçtiğinizde hazır olun çünkü eski bölümün son iki dakikası yeni bölümün ilk iki dakikasına denk geliyor. Çünkü son iki dakikasına alıyorlar eski bölümün, yeni bölümün ilk iki dakikasına tekrardan koyuyorlar. Tekrar bir hatırlatma amacıyla bunu gösteriyorlar. Bunun bilgisini vereyim. Bu diziyi izlerken daha rahat edin. yedinci bölüme geldiğimizde bu bölümde olayların artık iyice karmaşıklaştığını ve dizinin aksiyonun gitgide arttığını fark ediyoruz. Bu bölümde Profesörle Berlin arasında gergin bir an yaşanıyor.
Ne yapıp edip oradan çıkmaya bakın. Kimliğim ifşa oldu.
Orada profesörün kimliğinin açığa çıktığını Raquel Murillo'dan önce bile oradaki ekip tarafından öğrenildiğini görüyoruz. Ve Raquel Murillo profesöre yardım ettiği düşüncesiyle ona soruşturma davası bile açıldığını bu bölümde görüyoruz.
Müfettiş.
Ne yazık ki müfettiş seninle konuşamaz.
Ve bu bölümde hani bundan önceki bölümde Moskova vurulmuştu ve Tokyo içeri girmişti demiştim ya hani. İşte bu bölümde Moskova'nın sağlığının gitgide kötü olduğunu ve o halde bile komiklik ve eğlenceli durumlar içine o ekibi soktuğunu fark ediyoruz. Hatta Tokyo'nun içeri girmesini James Bond'a gönderme yaparak
James Bond gibi.
komik bir sahne yaratıyor orada.
sekizinci bölüme geldiğimizde bu bölümde bizim ekibin dışarı çıkmaya çalıştığını görüyoruz. Zaten bundan önceki bölümlerde çıkacaklarını ve bunun için adım attıklarını görmüştük. Şimdiki bölümde ise dışarı çıktıklarını görüyoruz. Ancak figüranlar biraz daha iyi seçilseydi daha iyi olurdu. Bakın şimdi. Burada profesör abimizin toprağa vurduğunu görüyoruz. Ancak figüranın elinde vurduğunu görüyoruz. Ancak toprak gözükmüyor, toz gözükmüyor. Muhtemelen kamera kirlenmesin diye gerçekten vurdurmadılar. Ancak keşke biraz daha ileride olaydı veya yanında olaydı figüran. O toprağa vurduğunda toprak sahnesini daha gerçekçi olsun diye görebileydik keşke. Bu bölümde benim anlamadığım konu şu. Şimdi Moskova ölüyor bu bölümde. Ancak Tokyo ile son bir konuşma yapıyor. Tokyo'ya seni seviyorum diyor.
Seni seviyorum. Lütfen affet beni.
Şimdi burada şunu diyebilirsiniz. Onun ekip arkadaşı, o yüzden onu seviyorum diyebilir. Ancak şimdi şunu sormak gerekiyor. Eğer ekip arkadaşıysa niye Nairobi'ye demedi? Niye diğer arkadaşlarına demedi? Bir de şunu dikkat çekmek isterim ki Tokyo ile Rio arasında on beş yaş var. Tokyo ile Moskova öncesinde sevgililer miydi? Ben bu sahneden kafam karıştı. Her izlediğimde acaba sevgililer miydi diye kafamda sürekli düşünüyorum. Cevabını bulamadım. Eğer biliyorsanız cevabını yorumlar kısmında konuşursak. dokuzuncu bölüme geldiğimizde artık bu bölümde ekibimizin dışarı çıkmaya çalıştığını ve dışarı çıkmaya başardıklarını görüyoruz.
Berlin! Gidelim.
Ancak ufak bir eleştiriyle başlayayım. Şimdi polisler içeri giriyor. Beyler hadi gir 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 gir. Karşımıza Tokyo var, kendine gelsin önce bir, sonra çömülüp ateş ederiz. Ve karşılarında Tokyo'yu görüyorlar. Tokyo'ya ateş etmiyorlar. Rio'yu bekliyorlar. Rio da geliyor. Onu hala bekliyorlar. Yine ateş etmiyorlar. Rio ile Tokyo gidiyor. Bekliyorlar gitmesini. Öyle ateşe kalkıyorlar. Adamlar kaçtıktan sonra ateş etmenin ne mantığı var? Bunu bilmiyorum tabii ki de. Bu bölümde dışarı çıkarlarken Berlin'in
Buradan sensiz gitmem biliyorsun.
Yaşlanmak bana göre değil.
orada öldüğünü görüyoruz. Berlin hadi. Tamam profesör. Bitiyor artık. Bu dizinin devamını incele. İncelemeyeceğiz.
Ne demek istedin?
Abi dizinin yönetmeni Alex Pina bile farkındaysanız dizinin sonuna soygunun finali adlı bir yazı koymuş. Yani dizi aslında final olacaktı. Ancak Netflix abimiz bu diziden para kazanabileceğini düşündü ki başardılar da. Aynı hikayeyi, aynı konuyu önümüze tekrardan koydular. Ben o yüzden dizide aynısını tekrardan incelememek için sonraki üç sezonu incelemeyeceğim. Sonra benden La Casa de Papel'in üçüncü, dördüncü ve beşinci sezonlarının incelemesini beklemeyin. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Helsinki bu bir emirdir. Videoyu bitir artık. Bu diziyi sevdim. Ama bir son olması lazım.